Ben sana istediğin birini öldür dedim. Sen de gittin tamircinin oğlunu öldürmeye kalktın, öyle mi?
Efendim tam olarak öyle olmadı. Zaten çocuk da ölmedi.
Ulan iyi ki ölmedi. Zaten çocuk da ölmedi. Övünüyor musun pezevenk?
Kendimi affettireceğim efendim.
Bırak şimdi. Artık çok geç, dikkat çeker. İçeride ne yapıyorlar? Çizimler, planlar ne varsa birer kopyasını istiyorum. Bir de o nevale mi ne diyorlar ya, ondan bir parça getir.
Emredersiniz efendim. Efendim bu ilaç çocuk yapmaya yarayan ilaç. Ne zaman elime geçer?
Sen vazifeni tamamlayınca. Bu arada sen aralarını bozacaksın. İftira et, nifak sok, fitne sok, ne sokarsan sok. Biraz yavaşlat. Zamana ihtiyacım var.
Kesinlikle iz kalsın istemiyorum. Herkese Celil ölmüş zannetsin. Bir an önce de bitsin bu iş.
Hiç merak etmeyin Yiğit Bey.
Yalnız şu aralar bir nakit problemi var. Bir aya kadar da çözeceğim o işi. Ondan sonra paranı fazlasıyla alacaksın.
Siz benim en hatırlı müşterimsiniz Yiğit Bey. Hiç önemi yok.
Böyle de söyleme kardeşim, insan kendini bir kötü hissediyor ya.
Nevaleden de biraz alırsak.
Vazgeçtim. Erteledim operasyonu. Benden haber alana kadar hiçbir şey yapma.
Siz bilirsiniz Yiğit Bey. İyi günler dilerim.
Sağlıcakla.
Tahsin. Yiğit geldi yine.
Yiğit mi geldi? Bekle ben onu telleyip geliyorum. Ulan senin... Bak Yiğit, anlayabileceğin iki dili bir araya getirerek bir daha anlatacağım.
Tahsin, elimde sizi 5 sene ileriye taşıyacak veriler var. Oksijenle hidrojeni elektromanyetizmayla nasıl ayıracağınızı ortaya koyacak veriler bunlar. Ne yapıyorsun sen ya?
Amacına ulaşmak için neler yapabileceğini önceden biliyorum ben. Senin burada yerin yok. Son uyarım bu. Defol git.
Yalnız beni doğru tanımışsın Tahsin. Amacıma ulaşmak için yapamayacağım şey yoktur.
Demir Karahan, doktor. 3 yaşlı İngiliz, 2200 metre çim. Dördüncü ayak tek.
Selamünaleyküm.
Ha, neymiş neymiş?
Sezai abi, sen de benim gibi test tekniğinde hep başarısızdın zaten. Bak.
Hiçbiri. Kartal değil, deniz değilse... Ulan biri bizi fena taklaya getirdi.
Sezai abi, biri bizim mahalleyle çok fena uğraşıyor. Yakında anlarız abi.
Biri bizi dıngır diyor.
Ya arkadaşım senin sıkıntın ne ya?
Çocuğum olmuyor. Bir de 10 dakikada bir tuvalete gidiyorum Enver Bey.
Ulan sana git istediğini öldür dedik. Tamircinin oğlunu gidip öldürmeye kalktı. Aralarına fitne fücur sok dedik. Gidip mahalleliye sarmışsın. Ulan Tahsin'le arkadaşlarının arasına salacaktın.
Ha.
He. Şu getirdiğin şeylere bakalım. Eğer onlardan da bir şey çıkmazsa sana artık başka bir formül bulacağız.
Bunlar işe yarıyor Enver Bey. Bunların hepsi tam.
Tamam. Çık dışarı. Çık!
Neyin peşindesin baba sen?
Abi sen tehlikeli bir şeylerin peşindesin galiba. 6 senedir hep bu anı bekledim ben. Ne yapayım abi, öndeki arabayı mı takip edeyim yoksa ters şeride mi gireyim?
Lan öndeki araba dediğin Dudullu minibüsü. Zaten ters şeritten girdin, el freniyle döndün. Manyak mısın kardeşim sen? Sür! Beni aldığın pansiyona bırak.
Abicim 6 senedir bekliyorum hep böyle heyecanlı bir şeyler yaşayayım diye. Bak geçen de birisini bindirdiler doğuruyor diye. O da gaz sancısı çıktı. Abi bak eğer bir şey peşindeysen ve bana söylemiyorsan...
Ya sus! Ömrü hayatımda ilk defa şu taksimetreye tedirginlik içinde bakıyorum zaten. Zengin çocuğuyum oğlum ben, anlayamazsınız. Kafanı koyarım direksiyona, logoyu çıkarırım alnına. Yürü! Allah Allah ya. Nerede çeşit gelir beni bulur.
Seyirciler hazır mıyız?